Merhaba sevgili dostlar. Evet, ben tütsümü aldım. Önce bunu bir yakalım. Çünkü çok güzel bir ritüel anlatacağım size. Yapmanızı çok arzu ediyorum. Evet, şöyle bir damlatalım. Çünkü güzel bir koku ve yanan güzel bir mum. Enerjimizi tam anlamıyla bu ritüele vereceğiz sevgili dostlar. Abone olup alma verme dengesini oluşturduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Yaklaşık 2 yıldır bu platformdayım. 2 yıldır faaliyetteyim. Evet, şöyle geri çekiyorum. Bu güzel bir koku yayacak. Çok önemli konsantre olmamız için ve aynı zamanda bu tütsü için yaktığım mum, bu da yapacak olduğumuz bir pano. Evet, biraz yanmamakta ısrarlı. Yapacak olduğumuz panoyla ilgili sevgili dostlar, aydınlatma, rahatlatma. Önce şöyle yapacağız. Bir resim defteri olabilir. 2025'te her ne istiyorsanız onun resmini çizeceksiniz. İsterseniz güzel bir müzik de açabilirsiniz. Bu çok önemli. İmgeler. Mesela bu resim yapacağınız deftere veya sayfaya kağıt kalemle de çizebiliriz, yapabiliriz. Bir imgeyi bulup makasla kesip de yapıştırabiliriz. 2025'teki beklentilerimiz her ne ise bunu yapabiliriz ve şöyle söyleyeceğiz sevgili dostlar. 2024'teki tüm olumsuz olan tüm kötü enerjileri, özellikle isteksizlik, blokajlı her şeyi geriye bırakıyorum ve şu an bu hedefler üzerinde ilerliyorum. Dediğim gibi resimleri makasla kesip yapıştırabilirsiniz. Hatta kendiniz şarkı söyleyerek, sadece odaklanarak yapalım. Sorun düşünmeyelim, olur mu? Ondan sonra da her şeyi geride bıraktığımızı ve Bize 2025 yılının ve evrenin istediklerimizi elde etmemiz için tüm kapıların açılması ve gerekli olan kişilerin veya objelerin size doğru kendiliğinden gelmesini düşüneceksiniz. Gelmiş olduğunu düşüneceksiniz ve yapmış olduğunuz bu tabloyu veya panoyu her zaman görebilecek olduğunuz yere asmanız çok önemli. Bu arada kendinizle de barışık olmanız çok önemli sevgili dostlar. Bakın, örnek veriyorum, bu sizsiniz. Dış etkenleri düşünelim. Dış etkenler nedir? Dedikodu, olumsuz enerjiler. Sizin sadece enerjinizi aşağıya indirecektir. Ama siz kendinizi koruma altına aldığınızda, kendinize olan güveninizi yukarıya çekip kurallı bir şekilde davrandığınızda hiç kimse sizin ruhsal dengenizi bozup da sizi manipüle edemez. Aksine size vermeye çalışmış olduğu olumsuz enerji, blokaj, nazar, bunların hepsini geri teptirirsiniz. Anlaştık mı sevgili dostlar? Bu arada yakın dönemde 2025 döneminde sizlerle, evet mumlar şöyle yansın. Kokumuz çok güzel geliyor. Çok seviyorum ben bu kokuyu. 2025 döneminde ikiz alevi çalışması da yapacağız beraber. Ben size anlatacağım ve böylece hayatınızdaki kişinin ikiz alevi eşi olup olmadığına emin olacaksınız. Olur mu sevgili dostlar? Abone olmayı unutmuyoruz. Beni takip etmeyi unutmuyoruz. Her an her zaman sizlere sürprizler yapabilirim. Anlaştık mı? Başlayalım. Tamam, aklımdaki kişi an itibariyle benim hakkımda ne düşünüyor? Buna devam edelim. Bakalım kağıtlar bugün kime yol gösterecek? O kadar çok insanız ki. Ve Almanya'ya, Türkmenistan'a, Afganistan'a, evet, beni izleyen herkese çok sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Belçika, unutmuyorum hiçbirinizi. Aynı zamanda Brezilya, sakın küsmeyin eğer unuttuysam, evet bir yer daha vardı. Oralardan da izleniyorum. Çok teşekkür ediyorum. Desteklerinize harikasınız. Bu arada göndermiş olduğunuz süper teşekkür hediyelerini biliyorsunuz ki çok önceki yayınımda da yaptım. Hayvanlara mama olarak alıyorum. Bazen tabii farklı ihtiyaçlar için de karşılıyorum. Güzel şeyler için değerlendiriyorum. Bundan emin olabilirsiniz.
Evet, başlıyoruz. Aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor? Bakalım yönlendirici kağıtlarım ne diyor? Hemen yaklaştırayım. Endişelenme. Çok istediğim bir konu ya da olay çok istemene rağmen gerçekleşmemiş olabilir. Endişelenme. Olmuyorsa daha iyi olacağı içindir. Bunu unutma. Derin bir nefes al ve kaygıyı bırak. Belki de olaylara çok farklı bir yönden bakmamız gerekiyor. Ne dersiniz? Evet. Kehanet kağıdımı yukarıya aldım. Sizin görmeniz için de buradan başlıyorum çekmeye. Evet. Aklımdaki kişi bakalım neler düşünüyor sizin hakkınızda. Neler yaşanacak? Şimdi geçmişte yaşanmış olan bir sıkıntı tekrardan gündeme gelecek sevgili dostlar. Bu konuyla alakalı sert sert açılarla konuşulacak olarak gösteriyor. Hatta böyle sanki aklımdaki kişi size suçluymuşsunuz gibi, yani suçluluk psikolojisini yüklemeye çalışacak. Bunu gündeme getirip getirip ben önünüze ısıtıp ısıtıp koyacak olarak göstermiş. Lütfen bu durumu çok ciddiye almayalım. Kendisinin hani kıskançlık, yetersizlik, o kadar karma karışık duygulara sahip ki bu durumu örtmesi için sanki size saldırışa geçmiş. Siz de düşünüyorsunuz, ben zaten saklamadım, ben zaten sana anlattım. Neden tekrar tekrar o kişiyi veya o olayı benim önüme ısıtıp ısıtıp getiriyorsun? Evet, bu tarz bir takım düşünceler var ama birazcık daha geçmişte yapılmış olan bu durumun demek ki tamamlanma pozisyonu olmamış ruhsal olarak tekrar tekrar gündeme gelmesi çok normal. Lütfen siz de bu konuyla ilgili ılıman olun ama bu durum sizi gerçekten çok üzmüş olarak gösteriyor. Tartışmalara da neden olmuş sevgili dostlar. Her iki kağıdımda da bu ufak tefek tartışmalardan dolayı aklımdaki kişinin size arkasını dönmüş olduğunu gösteriyor. Ama kendisinin de geçmişten gelen bir takım olayları söz konusu. Borç olabilir, eski eş olabilir, eski sevgili olabilir, çocuk olabilir. Hiç görmediği kişiyi görmek isteyebilir. Hiç görmediği bir insanla denk gelip de sizin hakkınızda konuşma pozisyonları söz konusu olabilir. Çünkü her defasında geçmişi tekrardan ısıtıp önünüze koyma gibi bir takım pozisyonlar var. Sanki neden arıyor? Bir sebep arıyor. Kendisinin içinde birikmiş olduğu hırslarını bir nevi sizden çıkartma gibi bir potansiyel söz konusu.
Ama siz beklemekte, ona sadık olmakta, onu sevmekte o kadar ısrarlısınız ki, çünkü siz de geçmişte yaşanmış olan o güzel günleri göz önüne getiriyorsunuz. Hayır diyorsunuz, bu bir geçiş dönemi, geçici bir dönem. Fakat bir korkunuz var sizin de. Onun geçmişteki yaşamış olduğu aşkını tekrardan gündeme getirmesi çok enteresan. Hem o sizin olayınızı gündeme getiriyor, hem kendi olayını da kendisi zihninde canlı bir şekilde tutuyor. Siz de sabırlı olma çabası içerisindesiniz. Sanki bir nevi aşk üçgeni gibi bir pozisyon göstermiş ama şu an öyle bir pozisyon yok. Zihinsel oyun buradaki. Duruyor duruyor, düşünüyor ve sizin bazı konularda başarılı olmanız onu üzüyor ama size şunu söyleyeyim mi? Evrenin size verecek olduğu çok güzel bir sürpriz, çok güzel bir ilerleme var. Maddiyatla ilgili asla endişelenmeyin. Tüm yoksunluklarınız gidecek ve aklımdaki kişiyle ilgili hayatınızda inanılmaz büyük değişimler söz konusu olacak. Ama bakın, her izleyen için geçerli değil bu sevgili dostlar. Bu benim anlattıklarımı yaşayanlar için. Burada küslük yok. Normalen konuşuyorsunuz, didişmeleriniz var. Sadece bir süredir geçmiş olaylarınızı gündeme getiriyorsunuz. Geçmiş borçlarınız gündeme geliyor. Geçmiş olaylarınız gündeme geliyor. Ama artık bu sayfa tam anlamıyla kapatılıyor sevgili dostlar. Bunun için kafanız rahat olsun. Güzel düşünün. İnanılmaz güzel koktu. Lütfen verdiğim ritüeli unutmayın. Harfiyen yapın, konsantre olun. Devam ediyorum. Şimdi kehanet kağıtlarım aklımdaki kişiyle ilgili endişelenme dedi. Aklından her ne geçiyorsa olumsuz olarak hayır. Şu an yapmak istediğin her ne ise bekle. Hiçbir değişikliğe yelken açma. Çünkü burada kağıtlarım yaşayacak olmuş olduğunuzu gösteriyor. Belki bir hafta, belki de bir ay sonra harika güzel gelişimler söz konusu olacak ve birbirinize daha çok sahip olacaksınız. Çok güzel bir kutlama olacak. Bazen partnerinize güvenip güvenmeme konusunda bile sıkıntı yaşıyorsunuz. Kendi iç dünyanızda kendinizi sorgulama, kendi yaşamınızı sorgulama ve çevrenizdekileri sorgulama, belki de yaşadıklarınızı düşünme pozisyonu söz konusu. Ama buna gerek var mı? Hayır, gerek yok. Hayatınızdan çıkması gereken insanlar çıktıysa yenilenmeniz gerekiyor ki yeni insanları, yeni olayları, yeni bir hikayeyi kendinize doğru çekiyorsunuz ama gerçekten o kadar güzel bir hikaye oluşturacaksınız ki. Lütfen Ne olursa olsun, isterse bir ay sonra olsun. Beni dinledikten sonra yaşamış olduğunuz değişimler ki yaşayacaksınız. Eğer beni dinlediyseniz bu gerçekleşecek. Yaşamış olduktan sonra lütfen bana yazın. Merak ederim. Bakalım ne tarz güzel sürprizlerle karşılaştınız. Çok istediğiniz bir işe mi girdiniz? Çok istediğiniz bir evi mi aldınız? Çok istediğiniz bir yere mi taşındınız? Neye sahip oldunuz? Nedir bu kutlama? Aklımdaki kişiyle beraber sizi bekleyen sürpriz nedir? Korunuyorsunuz bu arada. Lütfen endişelenmeyin. Aklımdaki kişinin kesinlikle sizinle ilgili çok olumsuz düşünceleri yok. Şu an kafası karışık, şu an ne düşünecek olduğunu tam net olarak bilmediği için size yansıtmış olduğu olumsuz kısımları birbirinizle mücadele içerisine sokuyor. Bunu yapmayalım. Bu olumsuzluk dönemi geçsin. Onun da çünkü hayatta boşlukları var ve bu boşlukların ne tarz dolması gerekiyor? Onu evren yaşattığı olaylarla dolduracak ama güzel olaylarla dolduracak. Bunun için aklımdaki kişiye empati yapmanızı istiyorum. Gereksiz yere sinirlenmeyin. İnanın bu geçici bir dönem ama kağıtların uyarılarını da lütfen dikkate alalım. Yenilenme sizde kaçınılmaz. Evet, bazı sıkıntılarınız geçecek. Maddiyatsa bu maddi sıkıntılarınız da toparlanacak. Yeni çevreye gireceksiniz. Ama bakın, girmeden önce ben size ne dedim? Bu sizsiniz ve hemen kendinizi koruma alanına alacaksınız. Çünkü herkes işine geldiği gibi hareket etmeye başladı, değil mi? Çok iyi gibi görünenlere de çok fazlasıyla dikkat edin. Anında arkalarını dönerler. Hadi artık olgunlaştık. Abonelerim hep beraber olgunlaştık, değiştik, büyüdük ve önümüze açılan yeni kapıları görmeyi, onları açmayı gayet güzel bir şekilde beceriyoruz ve kendimizi çok iyi bir şekilde ifade ediyoruz. Sizlerle çok gurur duyuyorum. Harika bir yol aldık. 2 yıldır faaliyete sokmuş olduğum bu kanalımda benimle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Alma verme dengemiz çok güzel. İyi ki varsınız. İyi ki varız.